Beyşehir Gölü'nde su ürünleri av sezonu açıldı.
Gölümüzde on çeşit ticari balık avlanabilmekte. Ayrıca endemik olarak kızıl kanat ve yağ balığı çeşitleri de bulunmaktadır.
Açılış töreni Konya'nın Beyşehir ilçesinde yapıldı.
Boy yasağı ise yıl boyu devam etmektedir. Beyşehir Gölü'nde avlanan sazan için avlanma boyu kırk santim, sudak için ise yirmi altı santim olarak belirlenmiş olup bu boydan kısa balıkların avlanması yıl boyu yasaktır.
Av sezonunun açılışında konuşan İl Tarım ve Orman Müdürü Ali Ergin, avlanma yasaklarını hatırlatarak çevre vurgusu yaptı.
Av aracı, balık boyu, av zamanı ve yer yasaklarına uyulması, endemik türlerinin korunması ile birlikte istilacı türlerin göl ve göletlerimizden uzak tutulması gerekmektedir.
Konuşmanın ardından balıkçı tekneleri temsili avlanmayı gösterebilmek için limanlardan hareket edip göl sularına açıldı. Gölden çıkarılan pinter ve hayalet ağlarında sergilendiği programda Beyşehir Gölü'ndeki balıkçılık fotoğraflarından oluşan sergi yer aldı.